Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ıstır, yala ve hiçbir şey oyununu oynuyoruz.
Hiçbiri. Merhaba arkadaşlar, bugün harika bir oyunla karşınızdayız ve Egemen yine videomuzda.
Arkadaşlar ben birazcık hastayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Benim o yüzden iki e, pas hakkım var.
arkadaşlar Elif Sinem gördüğünüz gibi bembeyaz. Elif Sinem biraz hasta ama ona rağmen oyun oynamak istedi, video çekmek istedi.
İki pas, bir pas, bir pas.
Şimdi hepinize birer pas hakkı vereceğim. Elimizde gördüğümüz kurallarda.
Ama
Evet, sana işte hasta olduğun için iki. Ee, elimizdeki kurallarda arkadaşlar ısır, yala ve hiçbir şey yazıyor. Kurallara şimdi Elif Sinem atacak.
At.
Seçeceksiniz ama önce ürün, ürünü koyacağım. Ya, İlk önce ürünü buraya koyacağım.
Koy ürünü.
Tamam mı?
ben pas hakkımı
Tamam.
Hazır mısınız?
kullanabilirim.
Hazırız.
Evet arkadaşlar, burada hazır hepsi.
Ne geliyor acaba?
Acı biber.
Ha, acı.
İnşallah yala gelir.
Acı biber.
Acı. İnşallah hiçbiri gelmez.
İnşallah hiçbir şey, hiçbir şey.
At. Tamam.
Bir tane pas hakkınız var. Elif'in iki pas hakkı var. Hasta olduğu için midesi bulanıyor.
Ne çıktı acaba Elif'e?
Hiçbir şey.
Hı.
E, Egemen.
Isır.
Yala tamam yala. <laughs> Yala. Al Elif Sinem ısır.
Elif sil. <laughs>
Acı acı acı. Acı kız.
Küçücük.
E, onu yutacaksın.
Yok yala. Tam çiğne kızım, çiğne.
Acı acı ama acı kızım bu.
Isır ısır. Isır da ama. Tamam.
Isırma değil ya, yiyecek
Istırmak sadece var.
Ha, ısırmak mı sadece?
onu.
Hı hı.
Sadece ısırmakmış. Yeme zorunluluğu olmasın o zaman.
Elif acı mı?
Yok.
Bence de ya, yeme zorunluluğu olmasın.
Yanıyor mu? Yanıyor mu?
Çünkü buradaki ürünler yenecek gibi değil arkadaşlar.
Acı mı? Acaba su içsin ya valla.
Su ver, su ver.
Acı biber içirdik Elif Sinem'e ya. Neyse tekrar katlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberle başladık. Egemen'e hiçbir şey çıktı.
Katlan.
Babana ya, babasına yala çıktı.
Egemen nasıl hiçbir şey çıktı ya Allah Allah.
Elif de buradan ısırdı.
Annem annem atacak ortamıza kağıtları.
Al.
Yok.
Anne.
Tamam şimdi arkadaşlar sıra bende, ben atacağım.
Tamam ne var? Karıştır iyicene ya. Hiçbir şey
Karıştır.
Şöyle karıştırayım, karıştırayım.
çıktı adama ya.
Atıyorum, atınca zaten
At.
İnşallah hiçbir şey gelir.
karışacak.
Ay ilk önce nesne.
Ha, önce ürün.
Evet.
Arkadaşlar ürünümüz bu.
Pasak. Oh, İnşallah
Oh.
Hiçbir şey, hiçbir şey,
ıstır.
<laughs>
İnşallah ıstır.
hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Istır, ıstır, ıstır, ıstırma.
Biz hangi şehirde yaşıyoruz?
Kayseri.
Kayseri.
Kayseri. Kayseri'nin meşhur pastırması.
Istır, ıstır, ıstırmak istiyorum. Yalamak da. Yalayacağım, yalayacağım. Babamı ısıttıracağım.
<laughs> Atıyorum.
Ben ısırmam o zaman.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Uş.
Hoş.
Hiçbir şey. Ya hiçbir
Isır çıktı
Yala.
şey ya.
ya. Vallahi ısır çıktı ya.
Hiçbir şey ya.
Yala çıktı.
Of.
Ya yalam ısırmam ya ben bunu yaladın ısırmam ya.
Onu yaladığını ısıracaksın.
Ya öyle olmaz yeniden ısırırım ya <laughs> git ya.
Al.
Ya
Hayır
At
ısırmam.
öyle.
ağzına.
Isıracaksın ya. Isırıp geri bırakabilirsin.
Yeme zorunlulukta.
Benim yerime sen ya al.
Elif can çektiyse sen de ısır.
Al.
Yok.
Tamam neyse neyse Elif hasta şimdi.
Hiçbir şey benimki.
Pastırma.
Yere katlıyoruz.
Egemen yala çıktı. Babamız ısırdı. Elif'e hiçbir şey. Keşke Elif Sinem.
Şurada balık görüyorum.
Elif Sinem keşke daha böyle güzel bir şey de çıksa sana. Isır. Hadi bakalım.
Istır hiç çıkmadı ki bana.
Katla anneciğim.
Öyle değil.
Aa var çıktı. Yala hiç çıkmadı.
Bastırmada çıksaydı bastırmada.
Yalardım yalardım sana verirdim.
Arkadaşlar.
Hiç yala çıkmadı.
Şimdi güzel bir şey vereceğim.
İnşallah hiç.
Jelibon.
Aa tamam.
Istır.
Isır, ısır, ısır, ısır.
Hadi.
Hadi veriyorum.
Istır.
Bir, iki, üç.
En son kalan benim.
Hadi bakalım.
Ne çıktı acaba?
Hadi ısır.
Yala.
Isır mı, yala mı, hiçbir şey.
Hiçbir şey ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Yala.
Gösterin, gösterin.
Istır.
Allah Allah.
Hayır. Önce çıkanlar gösterilecek arkadaşlar.
Ya böyle bir şey olur mu? Abin yaladığını sıracağım. <laughs> Ya otur abin yaladığını olur mu?
Hayır.
Ya ama hasta ya Elif Sinem.
Ama <laughs> gelip geldi.
İlk ben olacağız işte.
Hangisi seçeceksin?
E jelibon mu yala var mı?
Onları sevmiyorum.
<laughs>
Ver.
İğrenç.
Isır.
Diğer taraftan yok.
Tamam, tamam neyse hadi.
Tamam ben
Hayır. <laughs> Tamam sen onu ye.
<laughs> Bir tane de ben yiyebilir miyim ya? Canım çekti. Yiyebilir miyim?
Ya ama ya. Tamam.
İyi tamam.
Ya hayır. Hayır yeme.
Patla.
Canınız çektiyse sonra yiyeceksiniz. Arkadaşlar bakın ne var burada. Bakın burada ne var.
<laughs>
Hadi bakalım daha sürprizler var.
Elim yalarsa Egemen sen de ısırırsan görür ondan sonra.
Göster onun altındaki ürünleri. <laughs> Şimdi ürün geliyor.
<laughs>
Hazır mısınız? <laughs> Harika bir ürün geliyor arkadaşlar. Ta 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 ta.
Bu ne ya? Kıyma bu ya. Ben bunu yemem ya.
<coughs> Kıyma.
Pas hakkımı kullanıyorum.
Daha dur, ne gelecek ona bir bakman lazım.
Ha doğru, hiç.
Attım.
İnşallah ısır.
Hiçbir şey. Ay.
Ver.
Kolumu vurdum.
Affedersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hiçbir şey be.
<laughs> Egemen kurtuldu.
Istır.
Yala, yala diyor ya.
Ben pas hakkımı kullanıyorum.
Ben de pas hakkımı kullanıyorum. Benim pas hakkım bitsin. Ben bunu yalamam ya.
Tam hiçbir şey. <laughs>
Ama daha beter şeyler var.
Tamam.
Bence bunu bir yala.
Ya ben onu yalamayayım da.
Pas hak
Bir tane pas hakkım var. Onun iki tane.
Pas hakkımı kullandım.
Ya ben bunu ya yalayayım mı ya?
Yala ya. Et değil mi?
Vallahi ya.
Ne olacak ya? Pastırmanın aynısı.
Ben şey miyim ya?
O da çiğ et, bu da çiğ et değil mi Egemen?
<laughs>
Hadi ya.
Yalayacaksın.
İçerim bulandı ya.
Yalayacaksın. Zorunluluktasın.
Ya içerim bulandı. Bana çiğ et yediriyorsunuz ya.
Yemedin ki ya.
Ya oğlum benim ısırdım sana hastalık geçti.
Al.
Tamam hadi ver.
Isırım, pas hakkımı kullanıyorum çünkü
Arkadaşlar şimdi yeni
Ben de.
öteki pas hakkımı da.
ürünümüz geliyor.
Ben de pas hakkımı kullanacağım bir dahaki sefere böyle bir şey gelsin.
Yeni ürünümüz geliyor. Ne geliyor biliyor musunuz?
Ne geliyor?
Ne geliyor?
Jambon geliyor.
Yok.
Jamon.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Atıyorum.
Pas hakkı.
Hayır masaya düşürme Egemen.
Is. Yala yala.
Attım.
Hiçbir şey.
Bana ne çıktı acaba? Merak ediyorum ya.
Hiçbir şey.
Yala geldi.
Ya ben ısırmam. Ta pas. Ben buna pas diyorum abi. Bundan sonra ne gelirse ısırırım.
Daha beteri var bence.
Ben yok ısırmam onu, ısırırım Allah Allah.
Hiçbir
Isır, ısır geri
Hı.
şey.
bırak Elif gibi.
Ben ısırayım mı?
Evet.
Tamam sen ısır.
Hiçbir şey.
Ama artı puan alırım.
Altı alırım diyor.
Puan yok mu?
Artı puan ısırırım.
Var var.
Tamam.
Tamam sen yala.
Ben, ısır, ben ısırmıyorum.
Değiştirin kağıtları.
Al.
Yok ben, ben yalamıyorum da ısırıyorum. Pas hakkımı kullanıyorum. Benim pas hakkım bitsin.
Kağıtları açıyorsunuz göstermiyorsunuz arkadaşlara ya.
Benimki bitsin. Al. Benimki bitsin. Benimki bitti.
Vallahi hiç göstermiyorsun. Al ısırdı. Şuradan küçücük ısırdı. Sen de yala.
Tam benim gibi bitsin diyorum. Ben pas hakkımı kullanayım.
Yala.
Bir dahaki sefere pas hakkımı kullanmayayım.
Hayır.
Tamam tamam tamam. Aa, bitti.
Ha.
O zaman anne balığı ısırmam lazım ya değil mi?
Tamam. Belki iyi bir şey çıkar. Bundan sonra iyi bir şey çıkar. Hadi.
O zaman diğer e, arkadaşlarına kaybedersen. Hani bir pas hakkını kullandın. Daha kötü bir şey gelecek.
Hı.
Onda ısır dediğinde ısırmazsan çocuklara yüzer T L vereceksin. Anlaştık mı?
Tamam anne.
Yala yala.
Yok.
Burada yayında vereceksin.
Yüz. Vallahi mı?
Evet.
Tamam ben yalar ısırırım bundan sonra.
Kumara balık.
Ben karışmam. Para da vermem kimseye.
O zaman al.
Tamam bunu değil. Buna pas hakkımı kullandım. Ben de pas hakkımı kullanmayacağım.
Balık mı gelecek?
Vallahi çok güzel bir şeye kullandın ha.
Yok.
Ben karışmam.
Ben kullandım. Ben onu sevmiyorum.
Neler var neler.
Arkadaşlar Elif Sinem bekle. Önce ürünümüz geliyor arkadaşlar.
Abi kapattı.
Ürünümüz bu.
Isır ısır.
Ha, tamam ne çıkarsa çıksın fark etmez bu sefer. Ürün güzelmiş.
Hiçbir şey çıkacak sana, bak da gör.
Yala. Yala.
Hadi.
Ya bana güzel bir şey çıksa ya.
Sana güzel şeylerde hiçbir şey çıkıyor.
Yala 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 yala.
<laughs> Hepsine benim çıktı hiçbiri.
Isır geldi. Ben istemiyorum ama ya.
<laughs> Yala çıktı. Dur ben yalayayım da Egemen ısıracak. Dur ben yalayacağım getir.
Elif hastasın. Niye atıyorsun abur cubur ağzına?
<laughs> Al gel bunu mecbur ısıracağım. Isırmadan pas hakkını etrafını yaladım lan.
Hayır, burayı alamamışsın.
<laughs> Hiç kaş göz yapma. Kaş göz yapma. Hatta ağzına artık yapacak bir şey yok. Egemen bunun intikamı çok pis olacak annem.
Şunu koy şuraya.
Bırak anneciğim bırak. Kızım hiç oğlum niye içine atıyorsun ya?
Al. Ver.
Hadi katlayın kağıtları.
Atlayın. Kesin bununla ilgili.
Katlasana oğlum kağıdını. Kağıtlarınızı bir daha açınca gösterin. Bak kaç kere uyardım.
Tamam.
Ver Elif.
Yok hiçbir şey.
Ver.
Elif'in bir ateşine bakayım mı annesi şöyle?
Bir bak.
Yok iyi tamam. Maşallah hastalık.
Bir tane ölçelim mi?
Dur dur.
Nerede?
Dur ben.
Yok yok iyi tamam yok ben baktım ben baktım.
Otur Elif otur.
Otur otur ben baktım bir şey yok sende.
Arkadaşlar.
İyisin hadi başlıyor.
Pas.
Sürpriz ürünümüz geldi.
Ben pas hakkımı kullanıyorum ben onu hayatta yemem ya.
Pas hakkım bitti.
Allah Allah. Tam daha deminkini getir onu ben yalayacağım yiyeceğim.
Eğer hiçbir şey...
Onu yiyeceğim.
Yo.
Hayır bunda sıra.
Ya kokuyor ama ya şu ya.
Kocaman balık. Bu balığın türü ne?
Bu vallahi köpek balığına benziyor. Dişlerini açayım bir tane. Ha ha.
Aç.
Anne. Hepsini. Aha dili de var. Ana dili varmış bunun. <laughs>
<laughs>
Ya var ya. Hepsine bunun dili varmış. Dur Egemen yapma ya.
Tamam ya koktu Elif Sinem içi kalktı. Dur biraz şunu şöyle.
İyi.
Arkadaşlar bunu biraz bu tarafa çekeyim. Elif Sinem hasta olduğu için içi bulanıyor.
Pas. Pas.
Pas.
Pas
Hiçbir şey.
Pas.
yok. Ver.
Pas. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hangisini alayım?
Ver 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 ver.
Şunu ver.
Allah'ım ne olur.
Şunu ver. Onu ver.
Yok yok ben.
<laughs> Ya
Dur dur dur.
Balığımız burada bekliyor.
ya onu istiyorum.
dur.
Hadi seçin birini.
Hiçbir şey.
Yala çıktı bana ya.
Hiçbir şey.
Bana yala çıktı.
Elif'e ısır çıktı. Isır.
Ben pas hakkımı.
<laughs>
Ya lütfen arkadaşlar.
O zaman yüz lira.
Ya bu babaların çektiğini vallahi bu videolarda ya.
Boydan boya hadi bakayım.
Neyi boydan ya?
<laughs> Tamam tamam yalama.
Hadi.
Egemen Elif ne yapalım biliyorsun? Dayının ağzını aç diye öpücük kondursun.
Yok ya yok ya. Bir çıktı kondurmam ya.
Yarın foruma gidiyorum Arda'yla o zaman ver.
Hadi öp bakayım. Hadi öp öp. <laughs>
İğrenç.
Ya hadi ya. Hadi kim öpmek ister?
Ne?
Hadi Murat öpücük. <laughs>
İğrenç.
Kabul kabul. Elim koktu.
Ay elim korktu tencere.
Benim içerim bulandı, yere bulandı.
Ya gel ya, gerçekten mi için bunu?
Gerçekten içerim bulandı.
Oysa balığı da çok sever ha. Bunu pişmiş halini güp diye yutar şurada oysa ki. Buzlu buzlu. Arkadaşlar babamızı kaçırdık. Aa! Egemen kurtar balığı. <laughs> Yuvarlanıyor balık. <laughs>
Anne attım yere.
Balık gitti.
Nereye gitti anneciğim? Kağıt mı düştü yere? Kızım yorulma, otur ya. Bana söyle ben alırım ya. Zaten halin yok. Egemen rahat dur. Hadi harika bir şey gelsin mi çocuklar?
Tamam.
Hadi.
Evet.
Hani kağıdın biri nerede?
O, orada oldu.
Üç tane.
Kağıdın biri yok.
Babam da.
Baban götürdü mü kağıdı, arkasında mı?
Kağıt bende.
Gel hadi.
Geliyorum.
Ne alır? Ne vereceğim?
Hadi sen bir yiyeceği göster.
Yiyeceği gösteriyorum arkadaş.
Dondurma mı?
Hadi geliyorum.
Bak.
Yala! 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 Babamı ısıttıracağım. Yala!
Hadi geldi.
Ya.
Hadi bakalım.
Tamam bana ise hepsi çıksın.
Arkadaşlar en son ürünümüz en güzel ürünümüz oldu. Ver bakalım.
Attım.
Attı.
Elif hayır, mızıkçılık ver.
İyi ki hiçbiri çıktıydı bana lan.
Hadi. Bir. Şurada görünmedim inşallah.
Hadi.
Bir, iki.
Hiçbiri çıktı Elif'e. <laughs>
Ben yalamak istiyorum. Yalayabilir miyim?
Hayır.
Isır tamam.
Hiçbir şey çıktı.
Yala.
Göster.
Bana ısır arkadaşlar.
Yala. Gel gel gel.
Isır.
Gel gel.
Aa, intikam zamanı.
Ya yok ya. Yok öyle olmaz, öyle olmaz.
İntikam zamanı.
Öyle olmaz ama.
Elif hastasın sen, zaten yiyemezsin anneciğim.
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Çikolatasından ısırsın Elif. Yala yala.
Ya öyle olmaz. Egemen yalama Egemen.
Egemen her Egemen her yerini anneciğim, her yerini.
Bir versene.
Dur.
Egemen yalama ya.
Egemen her yerini.
Ben bu çikolatasını yiyeceğim ama ya.
Yalama. E, e, iğrenç.
Hadi hadi.
Ya hayır ya olmaz.
Öteki tarafını da ben yalayacağım.
Elif, Elif sen söyle ne yapması gerektiğini söyle sen.
Yala yala al.
Elif ben yalamayacağım.
Hepsini yala. Hiçbir yeri boş bırakma.
Tamam şimdi ver babana.
Evet.
Yala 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 yala.
Ya Egemen Allah ben nasıl yiyeceğim şimdi sen yala beni.
Elif önünü dön anneciğim, buraya dön.
Çikolatasını ucundan ısır.
Arkadaşlar Elif'in kazağına bakın. <laughs>
Hmm. Tamam Egemen yesin.
Elif getir kazağına sakız yedirelim.
Su da içsin, su da içsin getir. Su da içsin getir. Çuk çuk çuk.
Al dondurma ye.
Durmadım.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kazanan kim oldu? Tabii ki
Ben.
Ben.
Elif ve Egemen oldu.
Ne ya?
Ben oldum, ben balığı öptüm balığı.
Full pas yaptı.
Yalamadın.
Ben balığı öptüm balığı balığı öpüştük balığından yani. O ben kazandım.
Sen hiç pas hakkını kullanmadın. Egemen kazandı.
Ben hiç kullanmadım.
Evet. Evet Egemen kazandı.
O zaman dondurmayı da kazandın. Ayrıca ekstra yüz T L çocuğa lütfen.
Tamam.
Alayım. Yarın forma gideceğim.
Ha onu mu istiyorsun para yerine?
Yarın sonra
Zaten orada yüz T L'yi versek daha iyi ha. yüz, gider beş yüz T L harcar orada.
Allah. Allah forumda beş yüz ister bizden.
O zaman sen yüz T L'yi ver.
Bana bari
Yok yok. Form form.
<laughs>
yirmi lira ver.
Ha.
Dondurma artı yüz T L anlaşalım. Gel gel anlaşalım.
Kurtarmaz.
Murat beş yüz T L ve forum mu, dondurma artı yüz T L mi?
Kurtarmaz.
Dondurma arttı yüz yirmi T L lan, yirmi T L de zam yaptı.
Kurtarmaz yok. Forum.
yüz yirmi beş T L.
Kur kurtarmaz.
Göndermem. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı.
Tintine basmayı, like atma.
Evet uzat. Abone olmayı.
Tamam tamam sakin sakin.
Abone
Hastasın anne.
Sakin sakin.
olmayı, kendine atmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.